Merhaba arkadaşlar, ben Yiğitcan. Bugün sizlerle Modern Combat 5 Yiğitcan TV'den oynuyoruz. Ben özelim. Özelim mi ne bir şey diyorlar. Oyum işte. Özelim az sonra bana ışınlanacak. Ve birlikte oynayacağız. Bunun elindeki pro. Gerçi benimki de pro da ben tabii şey oldu. Acele başlayınca adam alırsa kötü olur. Almasın. Af, ben yine yanlışlıkla ne yaptım ya? Al işte böyle şey olmaz ya. Ben onu orada öldürmek zorundaydım. Benim yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Kuzenim orada. Görüntüde, ekranın görüntüsünde. Adam etki yaptı. Yapacak bir şey yok. Kuzenimi de öldürdü. Böyle şey olamaz.
Do not let them win. Enemy has scored. They have our flag. Engage. Dropped our flag. Flag secured. They got our flag. They dropped our flag. We got our flag back. They got our flag. Enemy has scored.
Adam kendini öldürüyor ya. Böyle dünyada, yani gerçi ben de kendimi öldürdüm. Ha, herhalde öldürdüm, hatırlamıyorum.
We've got the flag.
Hiç durma, koş. Evet taklitçiler. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına.
Secure.
They've mobilized a recon aircraft.
Adamlar yeniyor ya. Böyle bir şey dünyada ilk. Benim şansım yok. Ben bu oyunda videodan boş vereyim yani. Çok kötü oynuyorum.
Activating drone. Copy. Bombs away. We've got the flag. Bomber on the way.
Oyun kasıyor. Harbiden oyun kasıyor. Arkadaşlar bu arada toplam 20 beğeni. Ben bunu vazgeçtim. Bütün videoları toplam 20 beğeni olursa bayrak serisine devam edeceğim. Bu 8. bölümümüzü çekiyoruz. Bayrak serisi 10 olacak. 10 olduğu zaman arkadaşlar 10 olduğu zaman bayrak serisini yani bitireceğiz. Ve 11. videoda başka bir seriyle karşınızda olacağız. Bir 10 video daha. Böyle bir şey. Oyun kasıyor benim ya. <coughs> Harbiden arkadaşlar, harbi benim oyun kastı. Kasıyor. Bende proluk yok.
Arkadaşlar hastayım. O konulara hiç girmeyek. İstemiyorum. Buradan atsın. Nereye gitti? Vay be! Bir atayım dedim bomba gibi lak diye. Boş kutudan bir kere benden de geldiydi. Videoda herhalde siz de görmüşsünüzdür. Şu an videoyu durduracağım. Şey olduğu zaman videoya devam ettiririm. Ya şey. İşte diğer bölüme geçtiğimiz zaman. Evet, devam ediyoruz videomuza. Kaldığımız yerden başlamak üzere.
You know the target. Capture that flag.
Bunu buraya koyacağız. Aha, kuzenim de koydu ve işler çatıştı. Uy. Arkadaş o neydi öyle adam sok. Oo, adam gümüşlük. Adamın ligine bak. Kötü bastırıyorlar. Kaç yiğit. Önce oraya koyabildim. Yapacak bir şey yok.
Enemy drone spotted.
Adamlar. İşimiz zor. Adam illa arkadan gelip bana dayayacak mı? Sikeydin beni bir de. Tam olurdu herhalde.
We've got the flag. Enemy bomber, find cover. We lost it. Their flag is secure. Airstrike incoming. They got the upper hand. They've scored.
Düşman saldırısından nefret ediyorum. Gümüşlük adam, silah falan çok iyi.
They got our flag.
Adam işi biliyor. Hiç şaşmam. İşi biliyor adam. Adamlar işi... Of, çok kötü ölmüş. Bayağı ölmüş.
Ya oyun takılıyor. Adamın oyun takılıyor falan ya da benim oyun takılıyor. Adam orada nasıl geçiyor öyle? Çok iyi. Adam pro. Benim de pro da. O böyle çok şey oldu. Ölüyorum, ölüyorum. Tık tak tık tak. Adam benim silahımı aldı. Kopak. Bayağı bir öldüm. Ölmeye geldiğimde değil. Neyse arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geliyoruz. Kanalımıza Hunter Games, Hunter Games'e, yani şu SmackDown logosuna ve diğer Yiğitcan Zararsız video kanalına, TV'sine abone olmayı unutmayınız. Dediğim gibi toplam bütün videonun arası 20 beğeni çıkarsa bu süreyi devam ettireceğim ve bir iki bölüm daha çekip ondan sonra yeni bir seriye geçeceğiz. Eğer gelmezse seriye devam etmem. Oyunsuz kalmayın diyorum. İyi oyunlar diyorum.